Ben sana güvenmiştim. Sen bana hep yalanlar mı söyledin yani?
Bazı doğruların kimseye faydası olmuyor.
Aşık da mı olmadın? Sevmedin mi beni, onlar da mı yalandı?
Eğer dünyada aşk diye bir şey varsa benim sana duyduğumdur.
Dönüp arkana gittin ama sonra...
Ben gitmesem sen giderdin.
Nereden biliyorsun? Ben gitmezdim.
Üzülürdük. Ben istemez miyim şimdi senin kolundan tutayım götüreyim.
Tut götür o zaman.
Götüremem. Götüremem.
Neyin hesabı bu? Ne var kafanda?
Hiçbir şey yok kafamda. Durdu bu kafam. Kafam aciz.
O zaman kalbini dinle.
O da ilk defa yanlışa götürüyor.
Bak son kez soracağım sana. Bir daha konusunu bile açmam.
Sor.
Seviyor musun?
Çok.
Tut o zaman, bırakma beni.
Yapamam. Ben senin kalbini kırarım bayan. Biliyorum ben kendimi.
Peki madem. Bir daha sormam. Konuşmam, istemem.
Yalnız olduğuna eminsin değil mi?
Evet abi yalnız. İçeride kız var sadece.
Tamam, bekliyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Ecem'e giderim herhalde.
Sizi ben bırakayım.
Bayan yanında dur. Bayan. Bak şimdi. Bayan yanında dur. Yanında dur. Direkt arabanın içine koşacaksın, tamam mı? Koş. Koş.
Allah belanızı versin lan! Düşün lan peşlerine!
Mahur. Mahur iyi misin? Mahur. Mahur.
Ben
Mahur. Vurulmuşsun. Vurulmuşsun. Hastaneye gitmemiz lazım. Telefon. Mahur dayan. Dayan benim güzelim. Mahur. İyi misin?
değilim.
Telefonun nerede? Telefonun nerede?
Bilmiyorum, çantamdaydı.
Ulan kansızlar. Ben!
Geç oğlum, önüne geç oğlum, geç. Bas, bas, bas. Kaçamazsın benden Maraşlı. Geberteceğim oğlum seni. Parça parça edeceğim senin. Cesedini yakacağım, cesedini.
Mahur dayan. Dayan tamam bak. Korkma, ben sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim, tamam mı? Korkma benim güzelim. Nefes al. Bastır yaranı. Bastır yaranı.
Geç, önüne geç.
Ölecek miyim?
Ölmeyeceksin güzelim. Ölmek olur mu? Kurban olurum. Ölmeyeceksin. Tamam mı? Ölmeyeceksin, korkma. Korkma, yetiştireceğim ben seni. Korkma.
Geç önüne, önüne geç. Önüne geç!